Kara Crew, damar şiir. Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Kız beni terk etti, ben ne yapayım? Dost dedim, dost sırtımdan vurdu. Sevgilim dedim, ellere gitti. Ne yapayım abi, ne yapayım? Bak yine ağlar gözlerim, kan akar sözlerim. Onun ardından gözyaşlarım akıyor. O ne yapıyor? O başkalarıyla gülüp eğleniyor be abi. Ne yapayım, ne yapayım? Söyle, ne yapayım? Ben onsuz yaşayamam. Kara Crew, damar sesler. Sene iki bin on iki.
İçerim arkadaş, benim derdim çok. İçerim arkadaş, derdime çare yok. İçerim arkadaş, bugün keyfim yok. İçerim arkadaş, o tadım tuzum yok. Dostlar acı söyler, düşmanlar sevine dursun. Bir büyük içtim ben, şifalar olsun.
Şifalar olsun sevdiğim, şifalar olsun. Ben seni gerçekten çok sevdim. Öyle gülüp gülüp gülünce sanki dünyalar benim olurdu. Ama dünyalar değil, ızdıraplar, çileler, efkarları benim oluyor işte. Ben seni, ben seni gerçekten çok sevdim. Hadi be meyhaneci, doldur bu kadehi de ben de içeyim, içeyim. İçtiğim zaman derdime derman, kalbime ferman, gönlüme seran. Bir içki var işte, elimde içki, dilimde onun ismi. Bir elimde içki var, diğer elimde sigaram var. Sigaramı içiyorum, bir de içkimi içiyorum. Bir de herkese söylüyorum. Ben bu kızı çok sevdim ama o benim ellerimde değil, başkalarının elinde gülüp eğleniyor. Doldur be meyhaneci, doldur. İçimde hasret, kalbimde ferman var. Her gece ağlayan gözlerim bugün de gözyaşlarımın yerine kan akıyorum işte. Bulutlar benim yerime ağlıyor. Onun üzerine yağmur gibi ıslatıyor saçını.
Ne yapayım, ne yapayım? Söyle be abi. Ne yapayım başka? Gülmüyor bu gözlerim, kan akıyor işte sözlerim. Doldur be meyhaneci, doldur. Bu kadehi de doldur. Ben seni gerçekten çok sevdim be güzelim. Gerçekten, hadi abi, şimdi bastır.
Doldur be meyhaneci, yanıyor içim içim. Doldur be meyhaneci, hiç bitmiyor dertlerim.
Bitmiyor dertlerim.
Doldur be meyhaneci, çabuk doldur içeyim.
Kara Crew.
Doldur, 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 doldur içeyim.
Tamam şiir, sene iki bin on ikiye.